Arkadaşlar kırk bin için son maç ama <laughs> arkada e, ses olması lazım yoksa Kemal'in sesi gelmiyor.
Evet arkadaşlar.
I smell rubbish.
Tamam, maça başladık arkadaşlar. Şimdi birazcık kalacağız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın tabii ki de. Tamam arkadaşlar, şu anda kovalıyoruz şurada. Evet. Tamam.
Up you.
Evet. Arkadaşlar bir iki kişi aldım.
I feel you tonight.
Kemal yardım lazım. Hayır Kemal.
For the wins.
Öldü.
Arkadaşlar bu arada Kemal e, Kemal'i de sekiz son maç.
Evet.
Abi yenildik ama neyse kırk bin oldum ben. Arkadaşlar bir hayırlı olsun.
Bu arada günlük star hediyesinden de defans çıktı.
Şöyle kırk bin.
Güzel.
Evet, bu ödülleri biriktiriyordum. Şu an alıyorum.
Şu an tam sekiz bin kupayım. Efsanevi star hediyemi açıyorum.
Arkadaşlar şimdi hiper şarj hediyesini açtım. Oo, Lola'nın hiper şarjı çıktı. Arkadaşlar şimdi Kemal'in ekranındayız. Kemal'e de aç.
Neresine basayım?
Burnuna, ağzına. Hadi.
Ağzına bas.